altıncı Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz seksen dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa bin sekiz yüz kırk yedi. Waiter, welcome to Cupcake Cafe. John, what can I have for breakfast? Waiter. John, no, thanks. I think they are unhealthy. Which one completes the conversation? A. What about having some cheese? B. Do you want croissant and coffee? C. Do you want to eat some cereal with milk? D. Would you like to have honey and butter? Cevap B. sekiz. Sara, what about having some tomato soup with bread? John, yes, please. Which one completes the dialogue? A. But I'm full. B. I think they are healthy. C. I think they aren't healthy. D. I like junk food very much. Cevap B. dokuzuncu. Who likes toast? A. Neil. B. Jack. C. Jeff. D. Michael. Cevap B. onuncu. Who likes sausages? A. Neil. B. Jack. C. Jeff. D. Michael. Cevap A. on birinci. Who likes honey? A. Neil. B. Jack. C. Jeff. D. Michael. Cevap D. on ikinci. Who likes E G G? A. Neil. B. Jack. C. Jeff. D. Michael. Cevap D. altıncı Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz seksen dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.